Hocam ilk olarak yazın mı daha kolay kilo veriyoruz yoksa kışın mı sorusu? Yazın daha böyle terliyoruz, daha çok su attığımız düşünülüyor ama ne de olsa daha çok şey tüketiyoruz değil mi?
Hı hı.
Keyiften meyve artışı, meyve suları, soğuk içecekler, şekerli içeceklerde birazcık artış olabiliyor. Bunun asıl cevabı nedir?
Şimdi önce metabolizmanın ne olduğunu söyleyeyim. Ondan sonra yazın mı kışın mı kilo verdiğimiz daha açığa çıkar.
Mı?
Metabolizma, karbonhidrat, protein, yağ diye nitelendirdiğimiz 3 temel besin öğesinden aldığımız enerjinin vitamin ve mineralle desteklenerek bize sağladığı enerji karşılığı. Bu herkesin yapısına göre değişiyor, cinsiyetine göre değişiyor, genetiğine göre değişiyor.
Hı hı. Evet.
Yani metrekareye düşen bizim vücudumuzdaki enerji harcama miktarı. Bu bir sürü şeyden etkileniyor. Bunların bir tanesi de ısı. Bizim vücudumuzun temel ısısı 36,5 ile 37 derece arasında.
Evet.
Şimdi bilim insanları araştırmışlar. Derece düştüğü zaman, yani soğukta vücut onu yükseğe çıkartmak için çaba sarf ediyor. Yani bir enerji harcıyor.
Bir de vücut soğuduğu zaman.
Artı, evet mesela şimdi
Mesela benim buzlu fıçıya girdiğimdeki an mesela.
şu anda çok moda ya, herkes <laughs> giriyor buzlu fırça.
Ne oluyor orada? Evet.
O anda zaten sizin mitokondrileriniz bir ekstra çalışmaya başlıyor. O gençleşmek için çok iyi bir şey buzlu suya girmek.
Tamam.
Ama öte yandan vücut ısısını hipotermiye girmemeniz için vücut yükseltmek için çalışıyor. Yani ekstra kalori harcıyor. Ekstra kalori harcıyor. Aslında herkesin bildiğinin tam tersine, eğer siz kışın doğru beslenirseniz, yani yağlı besinlere yönelmezseniz daha kolay kilo verirsiniz.
Kilo veririz.
Yani ısınmak için de vücut kilo.
Anladım. Anladım. Hı hı.
Ama yazınsa terliyoruz biz.
Yazın sürekli sıcak.
Terlediğimiz için vücut aslında su kaybettiği için biz zayıfladığımızı zannediyoruz. Ama dış etmenler çok fazla. Nedir dış etmenler? Daha fazla sosyal oluyoruz, daha uzun oturuyoruz geceleri, daha çok yeme meylimiz var ve dondurma gibi yazın bir şeyimiz var. Çok fazla yiyip hani karpuz gibi, dondurma gibi içinde şeker barındıran unsurlar yediğimiz veya bir içecek gibi.
Ferahlatalım diye yediğimiz.
Yani aslında soğukla daha kolay zayıflıyoruz. Terleyerek su kaybettiğimizden zayıfladığımızı zannediyoruz.
Aslında.
Aslında dikkat etmemiz gereken bir mevsimdeyiz.
Şimdi bir de en çok sorulan sorulardan bir tanesi mesela diyet yaptım. Çok güzel istediğim kilo verdim. Diyeti bıraktığım anda tekrar aynı hızla kilo almaya başlıyorum.
Tabii.
Mesela bunun için ne önerirsiniz?
Şimdi diyet yaparken sürelemek, mesela ben 3 ayda atıyorum 15 kilo vereceğim. O 3 ay hiçbir şey yemiyor, içmiyor, yiyip kilosunu veriyor ama sonrasında 3 ay içinde yaptığı hiçbir özelliği, yaptığı hiçbir doğruyu devam etmiyor. Mesela diyet yaparken 12 bardak su içmiş, her gün sporunu yapmış, kızartmadan, tatlıdan uzak durmuş, yanlış şeyleri yememiş, yemeğini yavaş...
Evet, evet, evet.
Diyet bittiği gün sanki <laughs> diyet bitti, doğrular da bir yere gitti.
Çok, evet.
Diyet yapmak demek başlangıç ve bitiş kilomuz arasındaki beslenme, davranış değişikliğidir. Yoksa tekrar kilo alırsınız.
Evet.
Yani ne yazık ki o kilolar gelir.
Ve o çok hayal kırıklığına insanı uğratan bir şey değil mi?
Tabii ki bir de yoyoya girersiniz.
Hem kendine karşı olan güveninden ve saygısından kaybeden bir sürü insan da tanıyorum. O yüzden hani tabii ki bu anlık sağlık için yapılan detokslar ve beslenme programları evet, ama biz bu programda hep şeyi anlatmaya çalışıyoruz. Sağlıklı ve dengeli beslenelim değil mi hocam?
Evet, evet.
Yani sağlıklı beslenmenin ne demek olduğunu çok iyi biliyoruz. Birçoğumuzun işine gelmeyebilir, birçoğumuz hoşlanmayabiliriz. Salata yemekten, bazı şeyleri işte ne bileyim kızartmadan uzak durmaktan, zararları yememekten, hep faydalı şeyleri yemekten gıcık olabiliriz mesela. Evet anlıyorum, ben de oluyorum. Ama ben de mesela genelde %80'inde iyi beslenip %20'sinde şımarma hakkımı kendimde görüyorum ve vücudum diyor ki sen gerçekten kendine çok iyi davranıyorsun, ben de seni tolere edeceğim.
Ben de. Tabii. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Yani şu demek değil bakın sağlıklı beslenmek. Hiçbir yanlış besin hayatımıza girmeyecek demek değil. Her şeyi porsiyon kontrolü yiyebilirsiniz.
Evet, her şeyi yiyebiliriz.
Porsiyon kontrolünü kocaman.
Evet.
Yani insanlar yazıyorlar. Evet Taylan Hocam bu postu koydunuz bunu siz yiyor.
Evet.
Yiyorum tabii. Yani ben android değilim. Tabii ki yiyeceğim.
Vücudu çok iyi tanımak önemli hocam, değil mi?
Evet, evet.
Ben bugün mesela buradan çıkışta bir çekime gideceğim. Arkadaşlarım sordular ne yemek istersin diye. Ben dedim kebap varsa yerim. Aa dediler, senden salata bekliyorduk. Yo dedim, ben sabah kalkmışım.
Yo.
Meditasyonumu yapmışım. Yayına gideceğim. Üzerine 4 tane akşama kadar çekimim var. Benim o enerjiye ihtiyacım var.
Tabii ki. Aynen öyle.
Akşama da bir bakliyatta geçiştireceğim mesela.
Tabii.
Vücudunuzun ne tepki vereceğini gerçekten öğrenmeniz çok çok önemli. Peki ama diyet yaparken asla yemeyin. Yani asla diye bir şey var mı? Asla yemeyin dediğiniz ve mutlaka yiyin dediği hocamızın önemli besinler var. Ama ondan önce sizlere sorduk. Elimizde böyle birkaç tane besinle sokağa çıktık. Dedik ki ne koymuşuz? Yani yoğurt, portakal, kuru yemiş. Hangisini daha fazla tüketirseniz diyet yaparken kilo alırsınız diye sorduk. Ben bile buna yanlış cevap verdim. Benim cevabımı az sonra söyleyeceğim. Bakalım sizler neler söylediniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Diyet yapıyor musunuz?
Yapıyorum.
Ne diyeti yapıyorsunuz?
Ne diyeti yapıyorum? Bildiğim diyetleri yapmaya çalışıyorum sporla beraber ve makarna, pilav türü, nişasta türü, karbonhidrat türü tüketmemeye çalışıyorum.
Peki şu an elimde yoğurt, portakal ve kuru yemişlerin olduğu bir tepsi var. Sizce bunlardan hangisi diyet sırasında fazla tüketilirse kilo almaya sebep olur diye sorsam.
Bence yoğurt.
Neden yoğurt?
Karaciğer yağlanması yapıyor biliyorsunuz ki o bütün ciğer, iç organlarda yağlanma yapıyor fazlası.
Yapmıyorum ama az yemeye çalışıyorum.
Peki elimde gördüğünüz yoğurt, portakal ve kuru yemiş dolu bir tabak var. Sizce bunlardan hangisi fazla tüketilirse kilo alımına sebep olur?
Kuru yemiş.
Neden kuru yemiş sizce?
Daha fazla kalori var.
Yani portakalda şeker oranı olduğu için olabilir diye düşünüyorum. Aslında tabii yoğurt dışında hepsi, yani hepsi fazla tüketilirse neden olur da oyumu portakaldan yana kullanıyorum.
En fazla?
Yediğim ekmeği yarısına indirdim. Şeker sıfırdı tamamen ve ben 6 ay gibi bir sürede 26 kilo verdim.
Peki şu an elimde yoğurt, portakal ve kuru yemişle dolu bir tepsi görüyorsunuz. Sizce diyet sırasında bunlardan hangisini daha fazla tüketirsek kilo alırız?
Kuru yemişi sanıyorum.
Neden kuru yemiş sizce?
Kalorisi fazla.
Hiç diyet yapıyor musunuz acaba?
Yaptım.
Nasıl bir diyet yaptınız?
Hamur işlerinden ve şekerden gerçekten biraz uzak durdum ama daha sonra tekrar bıraktım.
Peki şu an elimde portakal, yoğurt ve kuru yemişlerin olduğu bir tepsi var. Evet. Sizce diyet sırasında bunlardan hangisi daha fazla tüketilirse kilo alımına sebep olur diye sorsam?
Yoğurt galiba yağlı ve üzerinde kaymaklı olduğu için kaymak şey yapabilir, kilo yapabilir.
Yok hayır, hiç yapmadım.
Neden yapmadınız?
Yani çok kilo problemim olmadı hayatım boyunca.
Peki şu an elimde kuru yemiş, yoğurt ve portakalın olduğu bir tepsi var.
Evet.
Sizce diyet sırasında bunlardan hangisi daha da fazla tüketilirse kilo alımına sebep olur acaba?
Kilo alımı portakal.
Neden portakal sizce?
Meyve şekeri olduğu için.
Kuru yemişte yağ yok mu?
Yağ var ama yararlı. Beynimize vesaire, cevizi gördüğüm için söylüyorum. Portakal kilo aldırır.
Bir iki gündür başladım yani diyete.
Ne diyeti yapıyorsunuz?
Başladım. Ya çok yağlanma var bende. Kolesterol aşmış yani. Sınırı aşmış, uçmuş.
Peki şu an elimde yoğurt, kuru yemiş ve portakal dolu bir tepsi var. Sizce diyet sırasında bunlardan hangisi daha da fazla tüketilirse kilo alımına sebep olur?
Kuru yemişler işte ceviz, çekirdek, mekirdek bunları da tuzlu tuzlu yiyoruz. Bence bunlar aldırır. Benim de kolesterol sınırda. Kolesterolüm tavan yapmış. Vücudum yağlanmış. Hemen diyet yapmam lazım. Şundan bir tane alıyorum.
<laughs> Açlıktan ağıt yakanlar mı dersiniz diyete başlayanların? İnanılmaz duygular. Çok güzel. Çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi hemen şöyle bir soru sormak istiyorum. Şimdi ben de kuru yemişlerin tuzlu ve kavrulmuş olarak genellikle tüketildiğini düşündüğüm için kuru yemişin kilo aldıracağını düşünmüştüm. Peki bu noktada eğer cevap burada portakalsa, kuru yemişlerin de tuzsuz ve kavrulmamış olduğunu düşünürsek şeker mi kilo aldırır, yağ mı?
Şeker. Şimdi bir kere yağları ikiye ayıralım.
Bak şimdi.
Sağlıklı yağlar, sağlıksız yağlar.
Ya evet, evet.
Şeker vücudumuza fazla alındığı zaman depolanarak yağa dönüşür. Ve vücudumuzda enerjiyi belli bir oranda sağlar. Biz fazla şeker, hele de rafine şeker alırsak, yani işlenmiş şeker sadece yağ olarak depolanır. Enerji de vermez bize.
Biz o yüzden ısrarla diyoruz ki işte işlenmemiş karbonhidrat yiyin, işte kepekli ekmekler, kepekli pirinçler vesaire. Nedeni bu, kalorisi değil. Ama yağ yediğimizde, örneğin kuru yemiş diye nitelendirdiğimiz yağ abartmadan yediğimizde ve işlenmemiş şekliyle, ham şekliyle mesela bizim için çok faydalı.
Evet, evet. Bir avokadonun yağı mesela gibi faydalı.
O ne yapıyor? O vücudumuzda yapması gereken işleri yapıp çok az bir miktarda depolanıyor. Direkt yağa dönüşmüyor.
Hmm.
Yani zaten yağ olarak giriyor. Enerjisini veriyor. Hormonlara destek veriyor.
Tamam.
Bizi koruyucu desteğini veriyor. İmmün sistemi destekliyor. Çok az miktarda. Biz 5 tane avokado yersek kilo alırız. O avuç avuç mümkün değil.
Mümkün değil, bir de onun doyuruculuğuyla yemek mümkün değil.
Aynen.
O zaman peki Taylan Kümeli'nin diyet yaparken asla yemeyin diyeceği yiyecek ne?
Tatlı.
Diyet yaparken muhakkak yiyin, bu olsun diyetinizde ya da beslenme programınızda diyeceği yiyecek ne? Tatlı dediniz.
Tatlı.
Tatlı hiç yenmeyecek tatlı.
Yani eğer böyle gözü dönmüyorsa yemesin.
Dönmüşse
Şimdi o kadar güzel insanlar tatlı tarifleri veriyorlar ki onları yapsınlar.
çok. Evet.
Evlerinin, ellerinin altında hazır etsinler. En azından gözleri döndüğü anda içinde doğru şekerin olduğu, şeker diye nitelendirmiyoruz, doğru karbonhidratın olduğu bir tatlı yesinler.
Oldu diyelim.
Tatlı yedikleri zaman sistem bozuluyor. Yani ne demek sistem?
Ne oluyor?
Biz kendimizi doğru beslenme rayına soktuğumuz zaman tren gibi düşünün vücudumuz, o raydan gidiyor vücut.
Niye yani?
Yani acıkmamaya başlıyor, toklaşıyor, daha dinç hissediyor, yemek gruplarına daha meyil ama birdenbire oraya siz birdenbire rayın aksını değiştiriyorsunuz ve girdiğiniz aksın sonu boşluk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.